Pırlanta toptancısını nasıl soydun da geldin ya?
Ya Şükrü Efendi bak saçmalama Allah aşkına. Ben kimseyi soymadım. Hem niye soyayım?
Züğürtlüğünden neden olacak? Sen melek yüzlü şeytan oğlu bir canavarsın.
Ya bana bak Nurhan, nedir bu pırlanta soygunu meselesi? Ne diyorlar ya?
Ya babacığım ben de anlamadım ya. Çete olduğumuzu düşünüyorlar.
Şükrü kim? Bak gördün mü? Suçsuz olduğumu anladılar, beni serbest bırakıyorlar. Ama haklılar. Şuna bir baksana, at hırsızı gibi. Ama ben melek yüzlüyüm.
Ne saçmalıyorsun sen Şükrü? Sorguya alacaklar seni.
Şş, bana bak Şükrü. Sorguda öyle abuk subuk şeyler söyleme sakın ha.
Yok efendim, en büyük işkenceyi bile yapsalar ağzımdan tek kelime alamazlar. Geldin mi memur bey? Gidelim memur bey. Ben